Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra Monster High Frankenstein sürpriz yumurtasıyla karşınızdayım.
I have a little dreidel, I made it out
Hemen yumurtamızı soymaya başlıyorum. Yumurtamızı soyarken biraz Frankenstein'den bahsetmek istiyorum.
out of clay. And when it's dry and ready, then dreidel I shall play. It has a love
Frankie, canavar Frankenstein'in kızıdır. Ünlü canavarların çocuklarının okuduğu Monster High okulunda okumaktadır.
clay. And when it's dry and ready, then dreidel I shall play.
Frankie çok tatlı, zarif ve masumdur. Özel yeteneklerinden biri dikiş dikmektir. Siyah ve beyaz rengi çok sever. Frankie'nin vücudu parçalara ayrılabilir ve tekrar toparlanabilir.
Dance and spin, a happy game of dreidel. Come play now, let's begin. Oh,
Yüzünde, boynunda, kulaklarında vida ve çiviler vardır.
and ready, then dreidel I shall play. Oh, dreidel, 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 I made it out of clay. And when it's dry and ready, then dreidel,
Evet, şimdi son parçayı da yumurtamın üzerinden alıp yumurtayı tamamen soyup içinde neler var bir bakalım.
dreidel, I shall play.
Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready.